Siz kabızlığı ishalden daha tehlikeli buluyorsunuz.
Dünyaya baktığınız zaman insanların %80'inde bağırsak sorunu yaşanıyor. Ve bu bağırsak sorunlarının %60'ı kabızlık.
Bu iş Alzheimer'a doğru gidiyor diyebilir miyiz?
Yani uzun dönemde kabızlık yaşıyorsanız orada bir şeyler oluyor demektir. Bu kanser de olabilir, bu Alzheimer'a doğru bir gidişat da olabilir. O yüzden eğer kadında hangi bakteri eksikse, eksik olan bakterilerin olmuş olduğu erkeği seçiyor. Ve erkek de aynı şekilde daha ilk görüşte aşk göreceli bir kavram ama ilk koklayışta aşk da buna benzer olabilir. Cildiniz sizin sağlıklıysa ve sağlıklı bakteriler varsa sağlıklı eş de seçebiliyorsunuz. Ama sizin işin sonu dönüp dolaşıp hep mikrobiyotaya geliyor. Çünkü insan vücudunda bir insan hücresine karşılık 10 bakteri hücresi var. Tıp dünyası sadece o bir tane hücreyi tedavi etmeye çalışıyor. Ben ise o 10 tane bakteriye bakarak diğer o bir tane insan hücresine ne derler optimal halde yaşamasını sağlayabiliyoruz. Bakteriler belli bir noktada insan hücresinden çok daha önemli.